Şimdi milletimizin şunu bilmeye hakkı var. Gerek DAEŞ, gerek P K K, gerek D H K P C, yani e, içinde bulunduğumuz durumda gerek e, yabancı servislerden, e, gerekse de kendi istihbarat e, örgütlerimizden bu tip ihbarlar gelmektedir. Kimisi isme dayalıdır. Kimisi de daha ziyade bir çerçevedir. Yani şurada bir olay olacak yönünde, yani e, İstanbul'da, Ankara'da, e, bunun üzerine özellikle e, yılbaşı ile ilgili arkadaşlarımız Türkiye'nin her tarafında tedbir aldılar ki en yoğunluklu tedbirler de İstanbul'da e, alındı. E, buna yönelik e, ihbarlar e, hep söz konusu olur. Bir kısmı e, istihbaridir. Bir kısmı emniyet güçlerimizin yapmış olduğu çalışmalar e, neticesinde ortaya çıkmaktadır. Ve e, bulunan bölgede de ki İstanbul Emniyet Müdürümüz de e, olay saatinden çok kısa bir süre önce bölgedeydi. Yani Ortaköy'deki o e, Beşiktaş Belediyesi'nce e, düzenlenen e, etkinlik alanının denetlenmesindeydi. Sayın Valimiz e, bu e, tüm İstanbul'daki e, güvenlik e, birimlerinin e, başında olması hasebiyle e, Güvenlik Komuta Merkezi'nden bunu değerlendiriyor idi. E, ve özellikle yılbaşından önce e, yirmi dokuzu, otuzu, daha önce yirmi sekizi e, birçok operasyon da gerçekleştirdi bu konuda. E, ve e, bu tip e, istihbaratlar sürekli geliyor ve buna yönelik de tedbirler ve değerlendirmeler arkadaşlarımız tarafından yapılıyor. Ama biz olay yerine de gittik Sayın Bakanımızla beraber, Sayın Valimizle beraber. Yani bir e, katliam gerçekleştirilmiş. Yani insanlık dışı vahşet. E, ve e, şu ana kadar otuz dokuz e, insanımız e, hayatını kaybetti. E, yirmi kişinin tam e, kimliği belli. E, onun on beşi e, misafirimiz, yani yabancı uyruklu gözüküyor. Beşi de e, vatandaşımız, Türk vatandaşı olarak gözüküyor. Ve e, tam çok net değil ama e, zannediyorum ki e, o beş tespitin e, üçü veya dördü de orada çalışanlar. E, yani oradan elde ettiğimiz bilgiler çerçevesinde ama e, diğerlerinin bu tespit çalışmaları da gerçekleştiriliyor. Evet.
Sayın Bakanım, saldırganla ilgili yeni bir bilgi var mı? Kaçtığını biliyoruz.
Doğru.
Ee, ve bir de şöyle bir ihtimal üzerinde duruluyor. Birden fazla kişiydi. Net bir bilgi yok bu, bu konuda.
Arkadaşlarımızın, yani emniyetin yaptığı çalışmalar, e, bize verdikleri bilgiler, aldığımız bilgi çerçevesinde bir kişi olduğu gözüküyor. Yani birden fazla e, kişi değil. E, ve e, bir e, mont, e, pantolon şeklinde e, içeriye e, silahla tarayarak girmiş ve ondan sonra da içeride de e, farklı bir e, giysiyle beraber dışarıya çıkmaya çalışmış olduğuna yönelik bir bilgi var. Ama bu bilgilerin e, hem e, emniyet tarafından değerlendirilmesi devam ediyor ve e, saldırganın, e, katilin yakalanmasına e, yönelik çalışmalar da emniyet birimlerince devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.